Euclid The Game'de son oyundayız. Bize bir çember veriliyor ve bu çemberin içine düzgün beşgen çizmemiz isteniyor. İki tane çember çizdim. İkisine de kesişimlerin merkezi olan şöyle eksenler çizdim. İkisinde de var. Sağdakinde de düzgün beşgeni çizdiğimi varsaydım. Çemberimizin yarıçapı iki birim olsun. Yani şurası iki birim. Köşe ile merkezi birleştirirsem zaten her birini birleştirdiğimizi düşünelim. üç yüz altmışı beşe bölüyoruz ve şuradaki her bir açı, yani bu açı da dahil yetmiş iki derece olur ve şurası da tabii ki iki birim. Kosinüs yetmiş ikiyi bulursam ben düzgün beşgenin bir kenar uzunluğunu bu ikiye orantılı olarak bulabilirim. Şöyle bir otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki üçgeni çiziyorum. Şu köşeden bir yetmiş iki derece daha indirdiğimi varsayıyorum. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki yapacak. Burası da otuz altı olacak. Tabii eş kenarlar var burada. Şu kenara bir dersem, bir birim alırsam otuz altı, otuz altı ikizkenar. Burası da bir. yetmiş iki, yetmiş iki ikizkenar. Burası da bir. Şuraya ben bir dikiniyorum. Ve buralara da xx diyorum. O halde şu kenar iki x artı bir ise şu kenarda iki x artı bir olur. yetmiş iki, yetmiş iki küçük üçgen, yetmiş iki şuranın tamamı da yetmiş iki. Tabii şuralar on sekiz, on sekiz ama buranın tamamı yetmiş iki. Büyük üçgen, bunların benzerliğini kullanabiliriz. yetmiş ikinin karşısında küçük üçgende bir var. Büyük üçgende iki x artı bir var. otuz altının karşısında küçük üçgende iki x var. otuz altının karşısında büyük üçgende bir var. Buradan içler dışlar yapıp bu denklemi çözdüğümüzde işlemleri hepiniz yapabilirsiniz. X'i kök beş eksi bir bölü dört buluyoruz. Bana kosinüs yetmiş iki lazımdı. Kosinüs yetmiş iki komşu bölü hipotenüsten zaten x oluyor. Yani kosinüs yetmiş iki kök beş eksi bir bölü dört. Çizdiğim düzgün beşgenin bir kenarına y dersem, kosinüs teoremini uygularsam y kare eşittir ikinin karesi artı ikinin karesi, yani dört artı dört sekiz, eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı kos yetmiş iki. Kos yetmiş iki de kök beş eksi bir bölü dört. dört ile şu iki tane ikiyi götürebilirim. Şu ikiyi de dağıtırsak şurası, hatta eksi iki olarak dağıtalım. Eksi iki kök beş artı iki. sekiz de burada var. O halde y kare on eksi iki kök beş, y de kök içinde on eksi iki kök beş olur. Yani çemberin yarıçapı iki birim ise düzgün beşgenin bir kenar uzunluğu kök içinde on eksi iki kök beş. Bu oranları istediğim gibi alabilirim. Yani bir alsaydım bunun yarısı olacaktı vesaire. Şimdi aynı çember, eksenler çizilmiş, merkezim burası, yarıçapım iki. Şu noktadan şu orta noktaya bir doğru parçası çiziyorum. Yani buralar birer birim. Biliyorum ki burası iki birim. O halde bu bir dik üçgen olduğu için Pisagor'dan burası da kök beş birim. Şu noktadan kök beş birim uzaklıktaki nokta diyelim Burası olsun. O halde şurası kök beş eksi bir olacak. Şuraları birleştiriyorum. Şuraya da z diyorum. Z uzunluğunu şu dik üçgenden bulabilirim. Z kare eşittir kök beş eksi birin karesi artı ikinin karesi. Yazıyorum. Kök beş eksi birin karesini alıyorum. Birincinin karesi beş artı ikincinin karesi bir. Eksi çarpımların iki katı ve artı ikinin karesi dört, altı, bakın on, on eksi iki kök beş z'nin karesi, z de kök içinde on eksi iki kök beş. Dikkat ederseniz bakın eşit. Yani şu uzunluk aslında benim düzgün beşgenimin bir kenar uzunluğuyla eşit ve bunu çizerek çok rahat bulabilirim. Çember, eksenler, orta nokta, tepeyle birleştiriyorum ve bakın daha doğrusu şunu birleştirdiğimde ben çizim olarak düşündüğümde pergelimi bu kadar açtığımda, yani şuradan bir çember çizdiğimde diğer kök beş uzunluğu da burası olacak. Yani bu noktayı da bulabilirim. Ve sonra bu iki noktayı birleştirdiğimde de düzgün beşgenimin bir kenar uzunluğunu bulurum. Onu bulduktan sonra gerisi zaten kolay. Şu tepedeki nokta zaten düzgün beşgenin bir köşesi olacak. Pergelimi bu kadar açtıktan sonra şuradan bir yay çizerim. Birinci kenarı. Buradan yine pergelim açık bir yay daha çizerim. İkinci kenarı, bu şekilde düzgün beşgenin bütün köşelerini bulabilirim. Dolayısıyla kenarlarını da çizebilirim ve sonuçta düzgün beşgenimi verilen çemberin içine çizebilirim. Evet, şimdi geldik GeoGebra'nın ilgili kısmına. Şu verilen noktayı tepe noktası olarak alacağım ve ekseni ona göre çizeceğim. Bakın buradan geçen ve O'dan geçen ilk eksenimi çizdim. Şimdi buna dik doğruyu çizeceğim. Buna dik olacak. Pardon. Şuna dik olacak ve buradan geçecek eksenlerimi çizmiş oldum. Şu noktayı belirliyorum. Şimdi benim aradığım şunun orta noktasını bulmak. O merkezli B'den geçen zaten çizilmiş. B merkezli O'dan geçeni de çizip şu noktaları birleştirerek orta noktayı bulabilirim. O noktaları belirleyelim ve birleştiriyorum. İşte orta noktam burası. Bunu da belirledim. Şimdi şu A E uzunluğu benim için önemli. E merkezli A'dan geçen çemberi çizdim. Yani A E uzunluğu ve şuradaki şu uzunluk, şu noktayı da belirleyelim. E F uzunluğu ve A E uzunluğu birbirine eşit. Çünkü E merkezli A'dan geçen çemberi çizdim. Hatta şöyle gösterelim. Yani demin çizdiğimiz üçgen şu A E F üçgeniydi. Ve son olarak A ile F'yi birleştirdiğimde bu A F uzunluğu demin ispatladığımız üzere benim çizeceğim düzgün beşgenin bir kenarının uzunluğuna eşit. Şimdi pergelimi alıyorum. Bunun kadar açıyorum. Bir köşem A idi. A'ya tıklıyorum. Bakın ilk noktamı buldum. Hemen birleştirelim.
Bu düzgün beşgenimin ilk kenarı. Yine pergelimi aynı çemberi çizeceğim için çemberi tıklıyorum. Bu sefer G'ye tıklıyorum. İşte bakın ikinci noktam. Birleştiriyorum G ile H'ı. Bu da düzgün beşgenimin ikinci kenarı. Pergelimi aldım. Tıkladım bu sefer H'tan geçen. Şekil çok karıştı ama aslında yaptığımız işlem basit. Üçüncü noktam bu. Sonraki köşemizde zaten bu olacak. İlk çizdiğimiz çember şu uzunlukla şu uzunluk eşit olacağı için, yani şu uzunlukta düzgün beşgenin bir kenarı olduğu için o noktayı da isimlendirelim. I ile J'yi de birleştirdiğimizde ve J ile de A'yı birleştirdiğimizde bakın A, G, H, I, J bizim düzgün beşgenimiz. Tabii bu kısıtlı bir GeoGebra sürümü olduğu için herhangi bir şeyi silemiyoruz. Yani dele basıyorum, beke basıyorum fakat silmiyor. O yüzden şekil bu kadar karışıyor. Ben herhangi bir aracı seçip gerçek GeoGebra programında gibi silebilseydim bu kadar karışmayacaktı. Bence bu silme işlevini de buraya koymaları gerekiyordu. Bu yöntemle herhangi bir çemberin içine düzgün beşgen çizebiliriz.